Hoş geldiniz tekrar yayınımıza. Lise müdürleriyle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz elbette. Bugün de konuklarımız var ve ilk konuğumuz da hangi liseyi tanıyacağız? Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'ni tanıyacağız. Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'nin müdürü Haluk Değirmenci bizlerle birlikte olacak. Okulun ortamından, diplomasının özelliğinden, uyguladığı öğretim programlarından, tabii ki kontenjanından ve acaba geçen sene hangi yüzdelik dilimlerden, hangi puandan öğrenciler almış, onları konuşacağız. Bir bakalım Haluk Hoca geldi mi diye yayınımıza alalım ondan sonra da. Şu anda gözükmüyor. Ben bir bakayım. Evet. Arıyoruz. Göremedim ama e, bir daha bakalım. Evet.
Ve sizin merak ettiklerinizi, e, benim sorularım var, onları soracağız. Onların büyük bir çoğunluğu da zaten okullara genel olarak aynı soruları yöneltiyoruz. Çünkü başka tanımanın yolu yok.
Kamerayı tarafa.
Evet, kamera ayarlanıyor. Evet, bekliyoruz. Heh. <clears throat> Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, yine bir tercih dönemi geldi. Yine siz sevgili müdürler e, yayınımıza konuk olup okullarınızı e, anlatıyorsunuz. Velilerle bir şekilde burada e, merak ettiklerini sizlerin ağzından dinlemiş oluyorlar. E, Haluk Bey, önce ben başlayayım isterseniz sorulara ve genel olarak e, biliyorsunuz ki e, kontenjan çok merak ediliyor.
Buyurun.
Geçen seneye göre değişiklik var mı, ne oluyor diye. Bu sene kaç öğrenci alacaksınız?
Evet, e, öncelikle teşekkür ediyorum size de kolay gelsin. Çok güzel bir hizmet yapıyorsunuz. En azından velilerimiz e, bu metropol şehirlerde birçok kurumu bir anda gezme e, hizmetini ayaklarına götürüyoruz. Bundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, yüz yirmi tane öğrenci alıyoruz. Yani dört sınıfımız olacak. E, okul hazırlık artı dört yıl şeklinde. Kontenjanda bir artış yok. E, bu şekilde efendim.
Hı, geçen sene olduğu gibi bu sene de yüz yirmi öğrenci hazırlık sınıf, sınıfına alınacak.
Evet, aynı şekilde.
Peki yine merak edilen sorulardan bir tanesi de okula son giren öğrencinin acaba yüzdelik dilimi puanı ne oldu? Bu öğrencinin kaç dersten, kaç testten boşu yanlış vardı? Bunları da bizimle paylaşabilir misiniz lütfen?
Teşekkürler. Ee, bu sene, yani geçtiğimiz sene itibariyle sıfır virgül kırk üç en son dilimiyle, yani yaklaşık olarak dört yüz altmış sekiz nokta yirmi puandan aldı öğrencilerimizi. Ama yoğunluk olarak dersen nerede toplanmıştı öğrencilerimiz? sıfır nokta sekiz ile sıfır nokta otuz arasında bir toplanma var. Yaklaşık olarak yüzde seksenlik öğrencimiz buradan geliyor. Ee, bu seneki tahminimiz ne olur? Yine velilerimizin tercihine bağlı. Hatta benim hep sloganımdır, köprünün altından çok sular aktı. Eğer siz istemiş olduğunuz, beğenmiş olduğunuz okula ilk sıra yazarsanız e, o sıralamayı değiştirebilirsiniz.
Değiştirin. Hı hı.
Evet.
Evet. Peki son giren öğrencinin var mı? Hangi testte ne kadar e, boşu, yanlışı elinizde böyle bir veri var mı?
Ee, be, bendeki veri şu şekildeydi. Ee, boş yok. Ee, gelen öğrenci de e, en son giren öğrenci e, dört yanlıştan girdiğini söyledi.
Anladım. Peki e, şimdi ilk merkezi yerleştirmeden sonra tabii burada yüzdelikleri kullanıyoruz.
Hı.
Yüzdelik dilimleri ilk tercihte. Sonra nakiller dönemi başlıyor.
Evet.
Nakiller döneminde puanlar önemli oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Uzun uzun konuşacağız da tercihler döneminde bunları ama e, nakiller döneminde puanlar ne oldu?
Evet.
Nasıl e, bir değişiklik oldu mu?
Geçen yıl itibariyle puanlarda bir değişiklik olmadı. Hatta yukarıya doğru oynama oldu. Çok değişiklik olmadı. Hatta şunu da ben bekliyordum. Belki pandemiden dolayı il dışından e, tercihlerde bir azalma olur diye. Ama geçen e, tam aksine il dışından e, okulumuzu tercih etme oranı daha yükseldi. Yani bizim öngörülerimizi e, değiştirecek bir şey geldi. Tercih e, durumu geldi. Onu paylaşabilirim. Hatta e, sizinle de paylaşmıştım. Birçok e, velimiz sizin bu programdan etkilenerek kurumumuzu tercih etmişti. Çok da teveccühlerini ilettiler. Hem size teşekkür hem bize anlamda. Ben de onu sizlerle paylaştım.
Teşekkürler. Peki e, dediniz ki başka illerden de öğrenci geldi.
Ben teşekkür ederim.
Şu anda toplam öğrenci sayınız ve bunların içerisinde başka illerden gelen öğrencilerin sayısı nedir?
Evet. Şu anda e, geçen yıl itibariyle on altı öğrencimiz var. Kız öğrencilerimiz ağırlıkta. E, onların e, özellikle de yakınımızda yurt da var. Yurt sorunları da yok. Onu da buradan sizin vasıtanızla ileteyim. Gelen kız öğrencilerimizin, erkek öğrencilerimiz de biraz e, ilçeden kaynaklanan yurtların e, sıkışık durumdan ama kız öğrencilerimizin e, yurt sıkıntısı yok. Her iki yurda da yerleştirebiliyoruz. Yurtlarda bize yürüme mesafesi beş ile on dakika arasında.
Şimdi şöyle, yatılı bir okul değilsiniz ama e, şehir dışından gelen öğrenciler için diğer okulların yurtlarını kullanabiliyorsunuz.
Evet, yurtlarımız var. Yerler müsait. Evet. Bir de ben e, velilerimizin duyması için söylüyorum. Sağ olsun ilçe Milli Eğitim Müdürümüz ve Kaymakamımız vasıtasıyla bizim ilçemizdeki uygulama şu. E, yurtlar bütün öğrencilerimizindir.
Açık.
Dolayısıyla öğrencilerimizi de o yurtlara yerleştirebiliyoruz. Aynı haklara sahipler.
Anladım. Peki hazırlık sınıfı olan okullardan bir tanesisiniz. E, haftada kaç saat hazırlık, e, yabancı dil e, görür öğrenciler, ikinci dil nedir? Hazırlığı atlayabilirler mi?
Evet. Teşekkür ediyorum. Bizdeki birinci yabancı dilimiz İngilizce. yirmi saat alıyorlar haftada. İkincisi Almanca. Normalde sekiz saattir ama biz onu da on iki saat veriyoruz. Cumartesi de takviye yaparak. Bir de bizim sloganımız var. Yani şu akademik anlamda size şunları vereceğiz. Dilsel anlamda şunları vereceğiz. Dil olarak da her isteyen öğrencimize de diyelim ki bize gelen kaydolan öğrencimiz ben ikinci dil olarak Almanca değil de on iki ve üzeri grup olarak oluşturursalar İspanyolca isterlerse İspanyolca, Fransızca isterse Fransızca bu şeyi de sağlıyoruz.
Hı hı, alternatifleri de var.
Bunlara ilave, evet, bunlara ilavetinde ya bazen öğrencilerim diyor ki ben mühendislik olacağım ama Alman ekolünü düşünüyor değil de Uzak Doğu, Çin ve Japonca, Japonya'yı düşünüyorum. Onlar için de isteğe bağlı olarak Japonca ve Çince dersleri de verebiliyoruz. Dil akademimiz var.
Ama yeter ki e, grup oluştursunlar yani.
Tabii, e, Pervin Hanım, öğrenciler ya sloganımızı yani talebe talep ettiği zaman biz o talepleri karşılıyoruz.
Aa, evet. E, şimdi tabii ki I B programı e, uygulayan, e, evet, evet uygulayan e, liselerden bir tanesisiniz.
Evet, International Baccalaureate.
E, kısaca I B programı e, uluslararası bir diploma programıdır. Uluslararası bakalorya diploma programıdır. I B ile ilgili bize, yani öğrenciler nasıl seçiyorlar? E, bununla ilgili bilgi verebilir misiniz lütfen?
Teşekkürler. Şimdi bizdeki I B programı e, Pervin Hanım e, onuncu ve on birinci sınıfta uygulanıyor. Çünkü öğrenciler olur ya vazgeçmek ister veya ben I B programı yapıyorum ama Türkiye'deki sınavlara da girmek istiyorum diyen öğrencilerimizin bunlar mağdur olmaması için biz dokuz, onuncu ve on birinci sınıfta uyguluyoruz. I B programı seçmeden önce de hazırlık ve dokuzuncu sınavda da pre-I B, I B öncesi I B tanıtım programı yapıyoruz.
Hı hı.
Ve çocuk orada o bir nevi I B'nin de şey diyelim yani demosu diyelim. Ve orada görür ben bu programı yapabileceğim, bana artıları ne olacak.
Hı hı.
Bir de ondan önce de bilinçlendiriyoruz. Yani I B programını alırsam hem ulusal hem uluslararası e, üniversitedeki hakları nelerdir, sorumlulukları nelerdir onları da söylüyoruz. Yani bilinçli bir tercih oluyor. Şu anda bizim e, bu sene üçüncü senemiz.
Hı hı.
E, ilk mezunları e, bu sene vereceğiz.
Hı hı.
E, yani çok da başarılı da bir şey çıkardık. Hüseyin Avni'nin diğer okullardan farkı şu. Bizdeki I B program, diyelim ki e, çocuklar seçmiş oldukları alandaki derslerin high level alıyorlar. Yani yüksek seviye alıyorlar. Dolayısıyla da diyelim ki Avrupa'da ve Türkiye'de bir üniversiteyi tercih edip gittikleri zaman üniversitenin birinci sınıfın önemli derslerini aldıkları için üniversitede üç yıl okuyorlar.
Hı hı.
Böyle bir de avantajları var. Bunu Türkiye'de, yani bizim okulun hem başarısı hem şey seviyesinde, bunu Türkiye'de bu seviyede uygulayan çok nadir okullardan birisiyiz.
E, peki e, top, bu ilk kez bu sene mezun vereceksiniz I B öğrencisi olarak.
Evet.
E, öğren, toplam öğrencinin ne kadarı I B'yi tercih etti?
Biz de şöyle diyelim, yüz yirmi o iki, iki, iki yıllık istatistiği söyleyelim. yüz yirmi öğrencinin Pre-I B'yi göreyim, tanıyayım diye tercih eden öğrenci sayısı seksen ile doksan arasında oluyor. I B'yi daha sonra tercih eden geçen sene ve bu seneki verileri, bu üçüncü seneki verileri söyleyebilirim. Bir, o yüz yirmi öğrencinin üzerinden kırk elli bandında değişiyor.
Hı hı.
Mesela bu sene giren öğrenci sayısı kırk altı tane öğrencimiz girdi. üç tane öğrencimiz bizim istediğimiz standartta değil. Onları da görüşeceğiz. Çünkü biz diyoruz yani ağır bir program, sorumluluk gerektiren, sadece şu anlamda da ölçmüyoruz. Diyelim ki İngilizce yeterliliği var ama ödev yapma, sorumluluk alma, ondan sonra e, proje hazırlama, e, çünkü I B'nin çok farklı disiplinler var. O konuda e, öğrenciyi yakından tanıdığımız için e, veliyle de görüşüyoruz. Tamam, İngilizcesi ama şu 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 noktalarda şeyi var. Eğer bu anlamda bunları da yerine getirecekse e, bu iş olur, yoksa olmaz şeklinde bizzat e, rehberlikte yapıyoruz. Örneğin.
Başka okullardan I B için gelebilirler mi diye soruluyor.
Giriyorlar. Giriyorlar ama önceliğimiz şu, kendi öğrencilerimiz. O öğrencilerimiz de bizim, bizim e, sloganımız şudur. Yani bütün öğrenciler bizim evlatlarımız. Yeter ki bu işi çok istiyorsa ve gerçekten de o altyapıya, donanıma sahipse e, o evlatlarımıza mağdur etmiyoruz.
Geldi mi peki hiç dışarıdan öğrenci?
Geldi. Yani geçen sene de bu sene de var. Bu sene de giren oldu.
Hı hı. Yani dışarıdan da öğrenciler e, gelebilir e, I B programına.
Evet.
Sonra kendi okullarına geri dönerler.
Evet.
I B'yi tamamladıktan.
on, on birde bizde oluyorlar. on ikinci sınıfta kendi okullarına gidiyorlar.
Evet. I B'yi tamamladıktan sonra. Peki aynı zamanda okulunuzda yürütülen bazı uluslararası projeler var sizin.
Evet.
İşte İngiltere ya da Kanada e, gibi.
Evet.
E, yanılmıyorsam Amerika Birleşik Devletleri okullarıyla da benzer bir projeniz devam ediyor mu?
Evet. Evet. Protokol Evet, protokollerimiz e, e, bu Covid süreci içerisinde online devam etti.
Var.
Hatta güzel de bir gelişme oldu. E, onu da sizinle paylaşmak istiyoruz. Okullardan e, hibrit eğitimde öğretmen change'leri de oldu. Bizden bir öğretmen oradaki e, dersi ders anlattı. Oradaki öğretmen bizden anlattı. Şu anda da yine öğrencilerimiz e, yaz itibariyle bir grup Almanya'ya, bir grup İngiltere'ye e, bu eğitim sürecinde gidiyorlar. Protokolün güzel bir tarafı da I B e, okul olduğumuz için öğretmenlerimiz de international, yani uluslararası oldular. Mesela şunu da gururla söyleyelim. İki tane öğretmenimiz de e, yurt dışı okullarından teklif aldı, oraya gitmeye başladılar. Biz e, I B sayesinde de yurt dışındaki eğitim kurulları, kuruluşlarıyla da e, hibrit eğitimi devreye soktuk.
Hı, bu şekilde de pandeminin, Covid'in
Evet.
Yani tek yararı mı diyeyim yani.
Dezavantajı avantajı çevirdik.
Alternatif e, yolları öğretti hepimize. İşte bana da gazeteci olarak alternatif olarak bu programları yapmayı getirdi.
Evet.
E, yani e, peki e, öğretmen sayınız nedir?
Eyvallah. Öğretmen?
Öğretmen sayısı.
Evet, öğretmenimiz, elli tane öğretmenimiz var. Bizim I B programa girmemizin en güzel taraflarından birisi de şu Pervin Hanım. Biz e, uluslararası bir program olduğu için yabancı öğretmen istihdam edebiliyoruz. Üniversiteden akademisyen alabiliyoruz. Artı sadece I B S öğretmen alabiliyoruz. Dolayısıyla bizim öğretmen yelpazemiz, yani gökkuşağı gibi öğretmen renkliliğimiz arttı. Yani şimdi Ürdün'den de öğretmen var e, şeyimizde, İran'dan da yabancı olarak, Kanada'dan da öğretmenimiz var. Dolayısıyla e, hem öğretmen yelpazemizi zenginleştik hem de e, Mevlana'daki o e, pergel metaforu gibi bir ayağımız merkezde, diğer ayağımızda değişik ülkelerdeki eğitim sistemlerindeki güzellikleri de öğretmenler e, değişimi sayesinde e, okulumuza e, kazandırmaya başladık. elli tane öğretmenimiz var. Bunların önemli bir kısmı e, kendi öğretmenlerimiz. E, diğer kısımları da e, hem üniversite, evet, ders bazında.
Ders ders bazında.
Mesela üniversiteden akademisyenimiz var, dersimize gelir.
Ders bazında dışarıdan geliyor. Üniversiteden akademisyen mi dediniz?
Üniversitede akademisyen ama okulumuza da I B derslerine geliyor.
I B derslerine geliyor.
Evet.
Peki aynı zamanda tabii ki merak ediliyor. Yani e, tam lise tercihi yapılıyor ama lise tercihi yaparken aynı zamanda da e, üniversite acaba, üniversitede düşünülüyor. E, üniversite yerleşme oranlarınıza baktığımızda e, Türkiye'de hangi bölümlere yerleşir öğrenciler Türk üniversitelerinde?
Evet. Şimdi güzel bir haber vereyim bizi dinleyen velilerimize. Birincisi şu, öğrencilerimizi kendimiz hazırlıyoruz. Yani hiçbir öğrencinin dersine gitmesine gerek yok. Hatta zamanınız olursa şu anda okulda, okullar kapanmış. Yaklaşık olarak şu anda yüz altmışın üzerinde öğrencimiz şu anda kursta.
Hı hı.
Çok profesyonel bir ekip kurduk akademik anlamda onu. Üniversite tercihi anlamda söyleyecek olursak da biz de ağırlık olarak mühendislik ve sağlık sektörü tercih ediliyor. Oran olarak söylersem yüzde e, biraz sağlık sektörü şeyin öne geçti. Yüzde otuz yedilerde e, mühendislik, yüzde kırklara doğru sağlık sektörü. Eşit ağırlığı tercih eden öğrencilerimize hukuk fakültesi, işletme, iktisat ve e, bir, bazı öğrencilerimiz de mimarlık bölümlerine gidiyorlar.
Peki e, yurt dışına giden öğrenciniz var mı üniversite eğitimi için?
Evet, evet. Şu anda
Şimdi herhalde I B öğrencilerinden başvuranlar oldu mu?
e, I B'den başvuranlar oldu ama onların bir senesi daha var ama kendi e, yetiştirme sistem içerisinde şu anda çok önemli.
Hı hı.
Amerika'dan iki tane öğrencimiz e, kabul aldı. Çok önemli bir sınavı geçerek e, hatta e, onların e, bin altı yüz üzerinden e, skoru, skorunda bin beş yüz altmış puan alarak iki öğrencimiz kabul aldı.
S A T'ye mi girdiler?
Evet, evet.
Bizi de gururlandırdı.
E, peki iki öğrenci e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde okumaya gidecek.
Yine başka, başka özür diliyorum. Başka üniversitelerden de e, teklif alanlar var, değerlendiriyorlar. Yani e, çünkü onların da kendine göre bir standartları var. Onun altına düşmek istemiyorlar.
Ama önümüzdeki gün, önümüzdeki yıllarda daha çok e, yurt dışında, yurt dışında üniversite eğitimi için gidecek öğrenciler olacağını duyacağız.
I B ile birlikte evet, artış olabilir.
Bir kere e, I B programı e, bu yolu da öğrencilere açmış olacak. E, yine sorular var. Erkek öğrencilere yurt var mı diye e, hatırlatalım. E, Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi yatılı bir okul değil.
Hı hı.
Ancak kız öğrencileri çevredeki ve çok yakın, ben biliyorum nerede olduğunu.
Kesin onların kesinlikle tercih edebilirler. Erkekler için de biz e, ilçe dışından da bularak hiçbir öğrencimiz hatta bağlanabilirler. Şu anda yurtta kalan öğrencilerimize mağdur etmiyoruz. Ve e, kendi ev sorunumuzu çözer gibi, kendi diyelim ki kiralık durumdayız, ev arıyoruz, sorunumuzu çözer gibi onların sorularını çözüyorlar. Beni tanırlar zaten o anlamda.
E, peki bir de sorulara da ba- bakıyorum aynı zamanda. Avrupa yakasına servis var mı diye mesela soruluyor.
Var, servis var.
Hı hı. Ee, Anadolu yakasındaki okul Hüseyin Avni Sözen e, Üsküdar'da.
Var, en ucuza köşeye kadar ona on altı tane servisimiz var. Yeter ki grubu oluştursunlar. Hatta Avrupa yakasından gelen öğrenci sayımız ayırdı. Bir ufak bir araç hallettik. altı tane öğrencimizi getirip götürdü.
Evet, peki e, ben kısaca eğer size desem ki Haluk Hocam, e, Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'ne niye veliler tercih listesine alsınlar dersem, anlattığınız okulu ama e, birkaç cümleyle de özetleyebilir misiniz bize?
Çok
Neden listede olsun?
şunu söyleyeyim. Benim okul tanıtımım şu şekildedir. Buraya gelen öğrenciler şunu sorarım. Nasıl bir okul istiyorsunuz? Onlara soruyu ben o şekilde yönlendiririm. Onlar anlatırlar. Ben şöyle şöyle bir okul istiyorum. Hatta bazen sen şu okula daha uygunsun olduğu zaman o yönlendirmeyi bile yapıyorum. Yani çünkü bunlar bizim evlatlarımız. Hüseyin Avni Sözen eğer e, tip diploma istiyorlarsa artı e, bir okul düşünün ki geldikten sonra artık akademik anlamda hiçbir sorunuz olmayacak. O kadro kurulmuşsa, dilsel anlamda bir sorunuz olmayacak. O şey kurulmuş. Yine bize mottodur. Öyle bir okul düşünün ki ben geldim burada sporda ilerleyeceğim. Mutlaka birçok e, alanda on beş çeşit spor dalımız var. Benim özellikle kırmızı çizgimdir. Yani buraya gelen öğrenciye mutlaka sporla, dille, sanatla ve aynı zamanda şu anda da bakanlığa da yazdım bunu. İmkanım olsa çok şey diyorum. Headhunter diyorlar, o yetenek kafa avcıları var. Yani çocukların yeteneklerini keşfedecek, ölçecek, derslerin dışında onu alıp bir yere götürecek birçok atölye kurduk. Yani şu anda Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'nde Yaklaşık olarak dokuzun üzerinde atölye var. Bu beceri üzerine olan atölyeler ayrıdır. STEM dediğimiz üzerine olan atölyeler ayrıdır. Robotikten yazılıma, mekatronik atölyesine kadar. Bir de butik bir okuluz Pervin Hanım. Öğrencilerin ihtiyaçları, talepleri rahatlıkla karşılanabiliyor. altı yüz küsur öğrencimiz var. Hatta önümüzdeki seneden itibaren o öğrenci nüfusunun azalmasına birlikte de altı yüz kişilik bir okul olacak. Yani rahatlıkla mesela ben yüzde doksan öğrenciyi tanırım velisiyle birlikte.
Hı hı. Peki.
Yani eğer bir okulda her yönüyle donanımlı olmak istiyorlar. Sadece fizik, kimya, matematiğin olduğu değil. Sanattan, spordan, e, entelektüel falan yirmi birinci yüzyılın becerilerinden mesela hazırlıkta örnek vereyim size. Bu çok güzel modeldir. Biz hazırlıkta profesyonel bir şekilde girişimcilik dersi aldırıyoruz. Geçen hafta girişimcilik e, şovumuz oldu.
Hı hı.
Her öğrenci kendi şirketini kurdu, markalaştırdı, geliştirdi, sunumlarını yaptılar. Olmazsa olmazlardan birimiz odur. Mutlaka çocuklara girişim dersi, e, parayı kullanma, e, paradan para kazanma noktasında da e, hayata atıldıkları zaman e, o beceriyi de kazandırıyoruz.
I B ücretli mi diye soruluyor.
Hayır, ücretli, ücretli.
Hı hı. Ha, bu arada e, müdür bey göreve kaç yıl daha devam edecek diyor. Şimdi dört artı dört müdürler görev yapabiliyor.
Evet.
Bunu söyleyelim.
Hı hı.
Siz, <laughs> bu soruya.
Şimdi şöyle, e, soran velilere e, veya soranlara çok çok teşekkür ediyorum. E, belli olmaz yani belki bir yönetmenlik düzenlemesi şöyle bir şeyler de düşünüyorlar. Yani okullardan e, yani yönetmende şöyle bir şey de koymayı düşünüyorlar. Veliler, e, okuldaki çalışan e, öğrenciler, e, öğretmenler bir kurum müdüründen memnunsa oradaki değişikliği uzatma noktasında e, yönetmeliğe yeni bir şeyler de düşünüyorlar. Onu bilemem ama şu anda iki, iki yıllık süremiz daha var. Ee, ama bana soracak olursan e, sizin şahsi şeyiniz nedir? E, ben e, aidiyet duygusuyla bu kuruma bağlıyım. Yani kendimin bir şeyi olarak çalışıyorum. Farklı şeyler de oldu ama e, kurumu farklı seviyorum. Öğrenciyle olmayı seviyorum. Zaten felsefem de odur. Yani bütün Milli Eğitim Teşkilatı bu okullar için vardır. Ürün burada çıkıyor. Ben de burada iyi olduğumu düşünüyorum. Onun için gitmeyi düşünmüyorum. <laughs>
<laughs> Peki. Peki Haluk Bey, çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız ve e, sorularımızı yanıtladığınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Bize de zaman ayırdığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Hem kurumumuz adına hem öğrencilerimiz, velimiz adına size de sağlık, sıhhat diliyoruz. Güzel programlar yapmanızı diliyoruz. Bizi dinleyen bütün ve bize burada değişik yazılar, övgüler yazan velilerimize, öğrencilerimize veya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum size.
Evet.
Evet, evet konuğumuz Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi Müdürü Haluk Değirmenci'ydi. Saat yirmi birde tekrar birlikte olacağız. Yani bekliyorum sizi tekrar. E, bu kez konuğumuz Feyziye Mektepleri Vakfı, e, Işık Okulları, evet Eğitim Kurumları Direktörü Müge Yalım Alpan olacak. Bekleriz. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler.